Selam YouTube, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size PlayStation 4 veya PlayStation 5 kolunu nasıl telefona bağlayabileceğinizi göstereceğim. Bu yöntem çok kolay arkadaşlar ve önceden de PlayStation 4 kolu ile bu kanalda size telefona nasıl bağlayabileceğinizi göstermiştim. Yalnız bugün girip arkadaşlar PlayStation 5'in DualSense kolunu bağlamaya çalışacağız ve bugün olmasa da kesinlikle ileride iPhone'un kendi geldiği güncellenmelerle kesin olacak arkadaşlar. Bu güncellenmenin gelmesini bekliyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayınız. Çıktığı gibi video yapacağım ve bildirimleri açarsanız o videoyu da kaçırmazsınız. Şu an arkadaşlar PlayStation 4 kolu ile kesinlikle girip de bağlantı kurabiliyorsunuz. Öncelikle başlayalım PlayStation 5 kolu ile ve girip de deneyelim arkadaşlar. Şu an Call of Duty bende açık. Call of Duty Mobile'ı kapatıyoruz şimdilik ve benim kullandığım telefon iPhone arkadaşlar. Önce yapmamız gereken arkadaşlar telefonun ayarlarını girip ve Bluetooth'a basmak arkadaşlar. Burada önceden PlayStation 4 kolunu ben bağlamıştım. Yalnız bugün arkadaşlar gireceğiz, PlayStation 5 kolunu bağlamaya çalışacağız. Tek yapmanız gereken arkadaşlar PlayStation butonunu ve bu Share butonunu aynı anda basmaktır. Şimdi giriyoruz, basıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Işık yanmaya başladı gördüğünüz gibi ve şu an bakalım cihazlarda gösterecek mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar mavi ışık yanıyor ve şu an PlayStation kolunu aratıyor. Bu tuşlara aynı anda basarsanız pairing mode'a alıyor ve böylelikle PlayStation 5 kolunuzu telefona bağlayabiliyorsunuz. Google telefonlarla kesinlikle oluyor arkadaşlar ve deneme şansınız olabilir. Birçok alet çıktı. Sadece bizim beklediğimiz alet daha çıkmadı arkadaşlar. DualShock'ta dediğim gibi PlayStation 4'ün kolu için önceden de bağlamıştım. Şu an pairing modu kapattı. Işık yanmıyor. Demek ki PlayStation 5 kolunu telefona daha bağlayamıyoruz arkadaşlar. Ama bu gelecek update'lerle kesinlikle olacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açınız. Çıktığı gibi size haber vereceğim ve onunla ilgili de video atacağım. Neyse arkadaşlar, PlayStation 5 olmadı. Alalım PlayStation 4 kolunu ve bakalım PlayStation 4 kolunu kolayca bağlayabileceğiz mi? Dediğim gibi PlayStation butonu ve Share butonunu aynı anda basıyoruz ve şu an Gördüğünüz gibi burada bağlanmaya çalışıyor ve şimdi buna basıyoruz ve gördüğünüz gibi PlayStation 4 kolunu iPhone'a bağladım arkadaşlar. Şimdi girelim Call of Duty'ye. Call of Duty oynayacağız ve Call of Duty'yi dediğim gibi PlayStation 4 koluyla oynayacağım. Gördüğünüz gibi dağıtıyoruz bunda da. Genelde biliyorsunuz ben PlayStation'da oynuyorum ama Call of Duty dedin mi bunda da Master level'im arkadaşlar. Rahatça PlayStation 4 kolu ile iPhone üzerinden oyun oynayabiliyorsunuz. Ve olay budur arkadaşlar. PlayStation 4 kolu ile iPhone üzerinden oyun oynayabiliyorsunuz. Şimdi girdik, oynadık ve siz de gördünüz. Yalnız bunu kapatmak istiyorsanız arkadaşlar, bu kolu kapatmak istiyorsanız yine geri dönüyoruz. Burada telefon üzerinden ayarlara giriyoruz. Buradan informasyona basıyoruz ve burada disconnect diyoruz arkadaşlar. Ve böylelikle PlayStation 4 kolu da kapanıyor. İleride iPhone'a güncellenme geldi mi arkadaşlar? O zaman büyük ihtimalle PlayStation 5 kolu ile de oynayabileceksiniz. Şu an cihaz daha çok yeni ve o yüzden olmuyor ama kesinlikle bunun da güncellenmesi gelecektir. Teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar. Beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Yorum atarsanız müthiş olur. Sizinle muhabbet etmeyi çok seviyorum yorum kısmında. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.